Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro iki bin yirmi iki bin yirmi bir Kick Off serisinden çoklu paket açacağız. Evet arkadaşlar, içinde dört tane paket var. iki tane de limited var. Evet, limited'larımızın ikisi de forvet. İlkine bakıyoruz. İlki Moise Kean, İtalya'dan. Şöyle koyalım. Bir diğeri ise Ferran Torres, Manchester City'li İspanyol oyuncu. Limited'larını yakalamış olduk. Şöyle ikisini koyalım. Paketlerimize geçelim. Evet, Luka Modric'in Fans Favorite kartı. Andrea Kramaric, Goal Machine, Hırvatistan'dan, iki Hırvatistan'la özel kart yakaladık. Kod. Teammate'ler Robert Mak, Xherdan Shaqiri, Nicolo Barella, Kylian Mbappe, Marcel Sabitzer ve Elif Elmas Makedonya'dan. İkinci paketimiz. Polonya'nın Second Skin kartı, forması. Isak ve Berk, Maestro and Prodigy. Kod kartı. Evet, Anton Shunin, Mason Mount, Mateusz Klich, Thomas Soucek, Roman Zobnin ve Julian Brandt Almanya. Evet, Ricardo Rodriguez, fans favorite İsviçre. David Alaba, Shining Star. Kod. Martin Hinteregger, Serge Gnabry, Jan Boril, David Siger, Borna Barisic ve Bartosz Bereszyński Polonya'dan. Evet, son paketimiz bu videodaki. Evet, Giorgio Chiellini, fans favorite İtalya ve bir Jewel kartı harika oldu. Andrew Robertson İskoçya'dan. Şöyle koyalım. Kod ve teammate'lerimiz Matvienko, Arahuri, David Alaba, Thomas Meunier, Yann Sommer ve Pohjan Pado oluyor. Ve videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.